Kenan İmirzalıoğlu Haziran bin dokuz yüz yetmiş dört, Baalâ, Ankara'da doğdu, Türk oyuncu, sunucu ve eski mankendir. Kenan İmirzalıoğlu, on sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Ankara ilinin Baalâ ilçesine bağlı Üçem köyünde dünyaya geldi. Baba adı Mustafa, anne adı ise Yıldız'dır. Kenan İmirzalıoğlu on iki yaşına kadar Üçem köyünde yaşadı. Aslen Türkmendir, soyu Bozulus Türkmenlerinin Tabanlı aşiretine dayanan İmirzalıoğlu, orta ve lise öğrenimini Ankara'da teyzesinin yanında tamamladı. Ankara Çankaya Bahçelievler Deneme Lisesi'nden mezun oldu. Yüksek öğrenimini ise İstanbul'da Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik Bölümünde tamamladı. Annesi Yıldız İmirzalıoğlu, Baalâ ilçesine yakın bir ilçe olan Kırıkkale ilinin Keskin ilçesinin İğdebeli köyünden olup, Derviş İmirzalıoğlu adında bir ağabeyi, Zübeyde Yasemin İmirzalıoğlu adında bir ablası vardır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Best Model of Turkey'nin elemelerine katılıp ve dört bin kişinin arasından ilk yirmiye seçilmiş, sonra da Türkiye finalinde birinci seçilmiştir. Daha sonra birinci olduğu için Best Model of the World'e katılmış, birinci olmuş ve ilk defa bir Türk erkeği Best Model of the World dünyanın en iyi erkek mankeni olmuştur. Deli Yürek adlı dizide canlandırdığı Yusuf Miroğlu karakteriyle yıldızı parladı. Alacakaranlık adlı dizide Uğur Yücel ile başrol paylaşmıştır. Yazı Tura adlı filmde rol almış ve Acı Hayat dizisinde Selin Demiratar ile başrol paylaşmıştır. iki bin sekiz yılında Kabadayı adlı filmde Şener Şen ve Aslı Tandoğan ile başrol oynamıştır. Son Osmanlı Yandım Ali adlı filmde ise Cansu Dere ile başrol paylaşmıştır. iki bin dokuz yılında Ejder Kapanı adlı filmde Uğur Yücel ve Berrak Tüzünataç ile başrol, iki bin dokuzda başlayan Ezel adlı dizide Cansu Dere, Yiğit Özşener, Barış Falay, Berrak Tüzünataç, Tuncel Kurtiz ve Haluk Bilginer ile başrol paylaşmıştır. Ezel tüm Türkiye çapında ünlü olmuştur. iki bin on ikide Osman Sınav'ın yönetmenliğini üstlendiği Tuğçe Kazaz ile başrollerini paylaştığı Uzun Hikaye adlı sinema filminde oynamıştır. iki bin on ikide başlayan Karadayı adlı dizide Bergüzar Korel ile başrol oynamıştır. Bu dizide, Mahir Kara karakterini canlandırmıştır. yirmi Mart iki bin on sekiz tarihinde Mehmet, Bir Cihan Fatihi adlı tarih dizisinde Fatih Sultan Mehmet'i canlandırmıştır. iki bin on ikide yeni dizisi için dört milyon dolar alarak Türkiye'de bir dizi oyuncusu için en yüksek ücreti aldı. İmirzalıoğlu, Ekim iki bin on beşte İstanbul on dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararınca, uyuşturucu kullanmak suçundan on ay hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme, hapis cezasının bir yıldan daha az olması nedeniyle cezayı erteledi.